Herkese merhaba dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle oyunculuğunuza oyunculuk katacak Zoinco'nun gamer ürünlerini inceleyeceğiz. FPS sorunu çekenler, dört parmağa alışamayıp vazgeçenler ve joystickle dans etmek isteyenler videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim dostlarım. Hadi başlayalım. Dostlarım biliyorsunuz ki oyunda joystick en önemli etkenlerden birisi. Bu joystick'i en akıcı şekilde oynamak için önceden un kullanıyorduk ama yaz geldi, elimiz hamur olmasın ya da başka eldivenler alıyordum. Resmen kalitesiz de bir kere kullanıp atıyordum, sanki adam pantolondan kesmiş de yapmış gibi. Bu arada açılışta rahatlayan tek ben miyim acaba? Şöyle çıkaralım. Eldivenimiz bunlar. Fiyatları da uygun dostlarım. Yani bunlardan birkaç tanesini çekiliş yapıp size göndereceğim. Daha sonraki tanıtacağım ürünler de içine dahil, sadece eldiven değil. Eldiven gönderirsem ayıp olur zaten. Aşağıya yazarım nasıl katılacağınızı. Dostlarım şuna bak. Çat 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 çat. Oğlum klasiği geçti. Ambarda ne joystick yapılır bununla. Zoinco bu eldiven işini çözmüş ya. Gerçekten yağ gibi akıyor, baksana, hissettiriyor resmen. Şimdi geçtim klasiğe, böyle bir sağ bir sol şeklinde yapıyorduk. Ne hızlı ne yavaş. Ama sen böyle hıp hızlı yaparsan aynı yerinde durursun. Rakip gözünde ışınlanamazsın. Joystick'i hallettik. Peki dört parmak oynayamıyorum ve tekli silahlar kullanamıyorum derseniz Zoinco'nun tetik tuşlarıyla tanışın derim dostlarım. Bu profesyonel bir şey. Burada temel bilgiler yer alıyor. Bu da şarj kablosu. Ve işte asıl olay burada başlıyor. Tuşa basılımı çok rahat dostlarım. Hiç takılma, zorlanma falan yok. Resmen oyun konsolu yapmışlar. Bununla dört parmak oynaman artık mümkün diyebilirim. Buraya basınca da tekli silahları bile taramalı yapıyor ya. Böyle bir şey yok. Adamlar şok geçirecektir. İleride göreceğiz zaten dostlarım. Hem maçta hem eğitim sahasında. Buradan tek konsolu şarj ediyorsunuz ve bayağı bir götürüyor zaten bir şarjda. Buradan da mandala açıp telefona yapıştırıyorsunuz dostlarım. Dostlarım bu dört parmak ayarıyla tetik tuşlarını daha rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu da kodum, direkt telefonunuza yansıyacak bu kodu girdiğinizde. Bu şekilde takım işlemlerini gerçekleştirelim ve daha sonra eğitim sahasına girelim. Orada ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız ve benim abartmadığımı da göreceksiniz dostlarım. Çünkü ben bayıldım buna. İlk başta tetik tuşlarını aktif etmek için basılı tutmamız lazım. Daha sonra tek tek basıp modlara geçebiliyoruz dostlarım. Ben şu an çalıştırdım. Deneyelim bakalım. Gördüğünüz gibi taramalı gibi sıkıyor ya. Ulan bu fena bir şey ha. Bak. Odaklanma da kolay ha. Jiroskopa da hiçbir engeli yok. Bak şimdi döndüm.
Şu mermileri iyi bir değiştireyim. Şimdi döndüm. <laughs> Lan komedi lan, bu ne böyle? Uzağa sıktığınızda çok hızlı sıktığından hiç sekmiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkaya dön. Oğlum odaklanması çok güzel ya. Gerçekten jiroskopa hiçbir dezavantajı yok. Ne diyeyim, Zoinco yapmış yapacağını, gerçekten başarılı, emeği geçen herkese saygılar. Şimdi bir de maçta görelim. Şuraya bir insek. Silah moduna girdim ama tam mini geldi. Şu önümde adam var. Oğlum tarıyor lan resmen, tarıyor. Şurada da var. Selamun aleyküm. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Yanlışlıkla şeye çıktı. Seni kaçırmayacağım. Kaçırmam dedim dostum. Sen beni iyi darladın burada. Silahı da alıp kaçıyor. Şu çatıda da var. Lan nereye? Adam istifini bozmuyor. <laughs> Burada da bir tane var ama. Öldü sandım. Adam öldü sandım. <laughs> Yemin ederim öldü sandım, geriye döndüm. Burada kapışıyorlar ama. Gördüm seni. Aa, arkadaşını çağırdı. Yok lan, kilimi mi çaldı o? Uf. Gerçekten baksana. Sen bir bit kardeşim, mermi lazım. Lan merminiz de yok. Bak. Çıkar hadi kafanı. Kanka adamın kafasına 5 tane mermi değdi. Rahat ya, yemin ederim var ya. 3 mermi de bayılır normalde, ölür. 5 mermi değdi lan <laughs> neredeyse. Önümde adam var. Dostlarım çok hızlı sıktığından SKS bile sekmiyor ya. Şu önümde bir tane adam var ama MK'lı. Senin MK'n hızlı sıkacak, benim SKS'm mi? Senin geleceğin yok. Ben geliyorum. Benim SKS'm daha hızlı sıkıyormuş kanka. Sen onu kullanamıyorsun. Onu bana verme. Ben SKS ile idare ederim yani. Bu bot.
Ürünü nasıl buldunuz dostlarım? Gerçekten 4 parmak oynayamıyorsanız bu ürünü alın. Tekli modda da taramalı gibi oynayın. Taramalı modda da taramalı gibi oynayın. İşinize yarayacaktır. Sen nasıl düşmedin lan? Tamam bakayım. Dostlarım yaz geldi. Telefonunuz ısınınca FPS'inizin düşmesi normal. Düştüğü için de ekranınız kararıyor. Dolayısıyla bunu önlemek için önceden vantilatör kullanıyorduk. Telefonu buzluğa sokuyorduk. Ama Zoinco buzdolabını telefonumuza getirmiş. Buzluğu açmamız için buradaki tuşa basmamız yeterli. RGB ışığıyla ayrı bir renk katıyor. Gördüğünüz gibi bu metalimsi yer buz gibi oluyor. Bunu takınca tamam telefonum kasmayacak ama eğimime engel olacak demeyin. Jiroskopta hiçbir sıkıntı çıkarmıyor. Ben bayağıdır kullanıyorum dostlarım. Zaten alışmanız kısa sürecektir. Bunsuz oyuna girmem çünkü çok sıcak bir yerde yaşıyorum. Buranın sıcağıyla bile başa çıkan ürünü Mirza tanıtmasında, size önermesinde ne yapsın değil mi dostlarım? Zoinco'nun sitesine girerek bu gösterdiğim ürünleri sipariş verebilirsiniz dostlarım. Yazın o fan kesin gerekliymiş, onu anladım. Yani kaç yıldır oynuyorum, hep çileli oynamışım ya. Eldivenin kalitesini, hissiyatını kullanınca daha iyi anlayacaksınız. Eğer 4 parmağı daha eğlenceli bir şekilde oynamak istiyorsanız ya da 4 parmağa geçmek istiyorsanız o ürün de tam size göre. Umarım faydalı olmuştur. Sitenin linkini ve çekiliş yapacağım Instagram adresimi yorumlara bırakırım. Bir sonraki videomuzda efsane bir taktik videosuyla karşınızda olacağım. Biliyorum bir aydır video atmadım. Merak edenler de çok olmuş. Çok teşekkür ederim dostlarım. Sizlere kendimi sevdirebilmişim demek ki. Bu benim açımdan çok güzel bir şey. Yanımda olan herkese teşekkür ederim. Videoya like atmayı unutmayın dostlarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.